İleride harika bir alan keşfettim. Ormanın içi yemyeşil yerler. Sanki bildiğiniz ipek halı sermişsin. Adam çimenleri biçiyor, oraları temizliyor. Oraya doğru giderken dedim ki ben bunu niye paylaşmıyorum? Çünkü çok güzel. Harika. Ay. Bari otumu yaprağımı toplayamadım. Etrafı seyredeyim, ondan sonra gideyim yatayım. Öğleden sonra kalkıp gene çalışacağız. Şimdi arabamla birazcık öteye kadar gideyim. Ondan sonra çekeceğim size. Evet arkadaşlar. Burası golf sahasıymış. Adam o kadar güzel biçmiş ki. Bebek gibi ya. Şu güzelliğe bakın, sizle paylaş. Alabildiğine yemyeşil ipek gibi. Buraları az önce biçti adam. Sanki böyle örtü sermişsin. O kadar güzel ki makina nasıl güzel biçti burayı. Burada biraz sonra hafta sonu ya golf oynamaya gelecekler kesin. Hazırlık yapıyorlar. Uçsuz bucaksız yeşillik, mis gibi çimen kokuyor. Harika bir yer. Şunlar Hollanda şey diyorlar. Bunların çiçekleri oluyor bembeyaz. Onlardan böyle şurup yapıyorlar, içiyorlar bu kırmızılarından. Sağlıklı bitki çok var, üzüm gibi. Ve görebiliyor musunuz? Alabildiğine yemyeşil ormanın içi. Parası çoklar yaşıyor. Buralara gelip golf oynuyorlarmış. Amanın Allah'ım. Amanın Allah'ım. Çok güzel. İnsanın olmadığı her yerde daha çok huzur var ya. Hep diyorum ama kusura bakmayın. İnsan olan, insanın çok olduğu yer hep bir batıyor. Hele bizim ülkemizde şuralara bakın. O kadar güzel temiz ki bir çöp yok. Bizim ülkemizde herkes pis. Çöp atıyor her yere. Her yere çöp atıyor. Görüyor musunuz güzelliği? Uçsuz bucaksız ormanın içinde zenginler eğleniyorlar. Golf oynuyorlar. Toplanıyorlar. Buralarda yaşıyorlar. Harika. Demin makineyle adam şey böyle traktör gibi bu çimleri ipek gibi biçti. Şu tarafta daha ses geliyor. Uçsuz bucaksız, çok büyük. Öyle. Hoşuma gitti. Ben çok mutlu oldum görünce. Sizinle de paylaşmak istedim. Ben çok seviyorum doğayı. Çok seviyorum. Çok güzel. Çok güzel her şey. Harika. Evet. Orada bizim iş yeri var. Şu da bizim iş yeri oluyor. <laughs> Öyle işte. Şimdilik bu kadar. Geldi bizim hatun sebzeleri satan. Bakalım ne var ne yok bir söyleyeyim ona. Sonra olmazsa onları da çekerim. Görüşmek üzere. Yorum yapın, paylaşın, beğeni yapın. Ne bileyim bir şeyler yapın ya. Ne olursunuz. <laughs> Görüşürüz.